Matematiksel olarak bir işlem yapmak istiyorum burada. Bir sayı 1 oluşturacağım. Integer olarak. Bir de sayı 2 oluşturacağım integer olarak. Sonra bir de sayı 3 oluşturmak istiyorum. Bunu sayı 1'in sayı 2'ye bölümüyle oluşturmak istiyorum. Bu kodun çalışmadığını gördüm. Çünkü 10'u 20'ye böldüğümde 10 bölü 20'nin matematiksel karşılığı 0.5'tir. 0.5 bir tam sayı değildir. Fakat bir integer 32'yi başka bir integer 32'ye bölmeye çalıştığımızda bize yeni bir integer 32 oluşturacaktır. Bu oluşma işleminde bu bölümün sonucundaki değer 0.5 olduğuna göre, 0.5 bir tam sayı olmadığına göre buradaki tam olan bölüm olan 0'ı buraya atacaktır. Bu bizim istediğimiz bir bölme işlemi değil. Bu başarılı olmadı. O zaman belki de şunu yapmalıyım. Sayı 3'ü küsuratlı bir sayı olacağı için float olarak tanımlamalıyım. Bunu yaptığımda da yazılım bana şu şekilde bir hata verecektir. Diyecektir ki sen iki tane integer'ı böldüğünde ortaya çıkan, bu bölümün sonucunda ortaya çıkan değişken türü integer 32'dir. Yani eşitliğin bir tarafı float 32, eşitliğin diğer tarafı ise integer 32. Böyle bir eşitleme işlemi yapamazsın. Bu tür ile bu tür aynı tür değil. Birisi float 32 türü, birisi integer 32 türü. Buradaki sonucu buraya ataman mümkün değil. Bunu yapabilmen için bu sayıları bu taraftaki olan türe dönüştürmek zorundasın diyor. Buna yazılım dillerinde typecasting deniyor. Bunun yapım yöntemi Go dilinde şöyledir. Nesnelerimizi dönüştürmek istediğimiz türün isminin yanına bir parantez açar. Bu şekilde yazarız. Bunu da aynı şekilde bu parantezin içerisine alırsak artık sayı 1 değerimiz float 32'ye dönmüş olacaktır. Sayı 2 değerimiz de float 32'ye dönmüş olacaktır. Bir float'ın başka bir float'a dönüşümünden çıkacak olan sonuçta float olduğu için bu atama işlemi sorunsuzca gerçekleşecektir. Biz burada typecasting yapmış olduk.
Şimdi bunun başka bir örneğine bakalım. Burada şöyle bir konu var. Tüm integer sayılar aslında bir float 32'dir. Yani tüm integer 32'ler bir float 32'dir. Mesela integer bir sayı olan 5 aynı zamanda 5.0 demektir. Bu float 32'nin kapsamına girer. Fakat tüm float 32'ler integer 32'nin kapsamına girmezler. Yani 5.5 hiçbir şekilde 5'e eşitlenemez. Typecasting yaparken bilmemiz gereken şey, alt bölümdeki sayıyı üst bölüme cast ettiğimizde sorun yaşamayacağımız, veri kaybı yaşamayacağımız ama daha büyük bir sayıyı, daha kapsamlı bir türü, daha dar bir türe cast ettiğimizde veri kaybı yaşayacağımızdır. Örneğin bir tane price değerimiz olsun float 32 ve bu 5.5 olsun ve price 2 değerimiz olsun. Bu da integer 32 türünde olsun. Ve bunun değerini price'ı integer 32'ye typecast yaparak atayalım. Bu işlemin sonunda price 2'yi yazdırdığımızda değerinin 5 olduğunu göreceğiz. Aslında price değerimiz 5.5'ti. Biz bu küsuratı burayı kabul etmeyecek olan integer 32'ye, yani bir tam sayıya cast etmek istediğimizde sonucunu 5 olarak aldık. Bu sadece tam sayı bölümünü alacaktır. Küsurat bölümünü alamayacaktır. Bu şekilde işlemleri, değişkenleri birbirine atadığımız yönteme yazılım dillerinde type casting diyoruz. Bu dışarıdan yapılan cast etme işlemi. Bunun daha sonra bir de içeriden yapılan casting yöntemini ayrıca bir konu olarak inceleyeceğiz.